Bak elimde.
Lan sıkma mal, sıkma.
Ay.
Yere at yere.
Elimin orada şey var işte.
Şeyma yere at yere.
Bu mu?
Lan hayır, yere yat. Yere yat. Heh.
He.
Şimdi arbelet al.
Benim.
Eline arbelet al. Lan sıkma. Lan sıkma.
Arbalet bu işte. Oğlum arbalet elimde.
Arbelet bu değil.
Oğlum öyle yazıyor.
Arbalet değil. Ar Oğlum Şeyma arbelet al, diğer silah.
Arbalet işte bu. Bak bu.
Şeyma diğer silah al diğer.
Abi arbalet. Hı.
<laughs>
Bak arbalet aldım işte.
Heh, şimdi arbelet yerine Uzi al.
Uzi hangisini ya niye öyle yapıyorsun?
Şeyma Uzi arbaletten daha iyi bir silah. Gel. Gel yanıma yaklaş.
O zaman neden arbalet alıyorsun? Neden arbalet alıyorsun? Sen salak mısın?
Şeyma.
Mal, mal, mal,
Dur dur, seni YouTube'a göndereceğim.
mal, mal.
Seni her yere göndereceğim. Senin gibi oyuncu ol.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın? Uzi aldım.
Ha, sonunda ya. Burada pusu yapacağız.
E ben az önce de aldım.
Bir bakayım arbelet almış ya.
Sen mal mısın?
Sus lan.
Sen mal mısın?
Sıkma.
Mal.
Lan sıkma.